Bu New York ziyareti bana göre de bir viraj, daha doğrusu bir dönüm noktası. Yani bugüne kadar ben e, bu olayı aslında bir senedir söylüyorum.
Büyük haritayı.
E, belki bir önceki harita olabilir. E, artık ortada bir Türkiye dış politikası, Türk dış politikası diye bir şey yok. Hı hı. Artık olan e, tek kişinin siyasi bekası için yürütülen dış ilişkiler. Hı hı. Bundan sonra e, bütün bu olaylara, İdlib meselesine, işte Suriye'ye, Irak'a, Afganistan'a, özellikle askerlerin içinde olduğu sert askeri konulara bile yurt dışında e, bu perspektiften bakmamız lazım. Yani e, seçim sürecine giden bir Türkiye e, ve bu Türkiye'de tek kişinin siyasi bekası için yürütülen dış ilişkiler var. Şimdi e, burada e, İdlib haritamız önemli. E, generallerin e, emeklilik talepleriyle alakalı.
Türkiye, Türkiye'nin sınırı.
Evet.
Ondan sonra altında yeşil bir bölge, yeşille işaretlenmiş.
Türkiye kontrolünde olan bölge diyelim.
Koyu yeşil bir bölge var burada.
Evet. Burası ateşkes hattı.
Onun altında yine yeşil bir bölge, kırmızı bölgeler var.
Evet. Evet.
Burada Türk bayraklarıyla işaretlenmiş şeyler var.
Evet.
Bunlar ne anlama geliyor bize anlatın. Çünkü e, hakikaten İdlib'de çok endişelenilmesi gereken bir manzara var mı? Eğer varsa bilmemiz gerekir.
Evet, e, yani ben bunu son bir buçuk senedir söylüyorum. E, biz İdlib'de ilgilenmesek bile İdlib bizimle ilgileniyor. Çünkü günün sonunda şu anda otuz farklı üs bölgesine dağılmış şekilde e, binlerce askerimiz İdlib'de e, görev yapıyorlar. Görev şartları da aslında çok ağır. Yani neler yok bu görev şartlarında? Bir e, yüksek ve orta irtifa hava savunma şemsiyesi yok üzerlerinde. Yani aslında üzerlerinde çatı yok, öyle söyleyeyim. E, bunun da bedelini e, silahlı kuvvetler mesela Şubat iki bin yirmide otuz altı askerimizin şehit olduğu hava saldırısında ödedi. E, ve aynı zamanda şu anda yok.
Hava savunma şemsiyesi yok. Niye yok? Kim izin vermiyor?
E, aslında olabilir. E, biz aldık biliyorsunuz e, bataryalar. O yüksek ve orta irtifa hava savunma sistemimiz var. Şu anda Ankara'da depoda dantelli şekilde tutuyoruz. S dört yüzleri aldık.
Peki.
Rusya'dan aldık. E, elimizde bunlar var. E, bu bölgeye de gönderilen bazı sistemler var ama onlar çok da e, modern sistemler değil. Şimdi bu e, generallerimizin emeklilik talebiyle alakalı mevzuda da ben önce onunla bir giriş yapıp onu da İdlib'e bağlamak istiyorum. E, aynen Fikret Bey'in dediği gibi yani e, mesleğinin daha e, kariyerinin başlangıcında önü de açık ve parlak olan bir tuğ generalin, e, bir tüm generalin e, yani ailevi nedenler ve sağlık nedenleriyle e, emeklilik talebi çok da rastlanan bir durum değil. E, bu emeklilik talebini de bir tepki talebi, bir tepki olarak okumak lazım. Bu tepkinin de bence dört tane önemli nedeni olabilir. Bunlardan bir tanesi e, bu komutanların tamamına baktığımızda hepsi özel kuvvetler komando kökenli ve Suriye harekat alanıyla alakalı görevleri olanlar. Bir tanesi harekat bölgesinin e, tamamından sorumlu. Diğerleri bu bölgelere, özellikle İdlib bölgesine bölüklerini, taburlarını gönderen belirli rotasyonlar halinde komando tugay komutanları.
E, bu komutanlar istifa, e, emeklilik talebinde bulunuyorlar. E, demek ki e, bu komutanların da e, aslında seviyesi operatif seviye deriz biz. Yani operatif seviye nedir biliyor musunuz? Yukarıdan, yani siyasi karar alıcıdan gelen siyasi direktifleri alırlar. Taktik seviyeye, yani aşağıya, bölüklere, taburlara e, askerlerin uygulayabileceği harekat emirlerine çevirirler. Yani arada adaptör rol. Demek ki bu emeklilik talebinde bulunuyorlarsa artık yukarıdan gelen siyasi direktiflerle sahada taktik seviyede gördükleri resim birbiriyle uyuşmuyor artık.
Uyuşmuyor olabilir.
Uyuşmuyor. Bu bir.
Hı.
E, bu olabilir. İkincisi, demek ki risk arttı. Bunu da söylemek lazım. Ee, Sayın Saygı Öztürk'ün on yedi Eylül'deki yazısında bence, yani bir asker gözüyle okuduğumda ve bu tarz yerlerde de görev yapmış bir asker gözüyle okuduğumda en can alıcı cümle şuydu Gökmen Bey. E, şu tabiri kullanıyor. E, yaralılarını tahliye edemediğin yerde operasyon da yapamazsın. Bu aslında bir uluslararası e, savaş prensibi diyelim. Yani bir yerde eğer siz tahliye takviye imkanınız yoksa, yaralılarınızı bile tahliye edemediğiniz bir bölge ise e, şu anda yaptığınız yer, yani konvansiyonel anlamda böyle büyük çaplı bir operasyonu bile yapmamanız lazım. E, yani bu açıdan da İdlib'e bence bakmak lazım.
Peki.
E, şimdi baktığımız zaman İdlib'e e, şu anda kırmızı bölge Esad e, güçleri kontrolünde, Rusya e, desteğinde. İdlib'in tamamının hava sahası Rusya'nın kontrolünde. Hı hı. Tahliye ve takviye diyelim. Özellikle Allah göstermesin bir çatışmada veya bir yaralı tahliyesinde, bir hasta olduğu zaman o üst bölgelerimizde bir askerin e, tahliyesinde helikopterleri kullanamıyoruz. Hı hı. E, tamamen karayoluyla tahliye olması gerekiyor. Mesela en son e, bir sonraki haritamızda var.
Dur, ona geçmeden önce.
Evet.
Şimdi burada e, Türk bayrağı işaretli yerler T S K noktaları mı?
Onları açıklayalım. E, e, şu anda kırmızı olan bölge, işte e, en başta şunu söyleyelim. Bütün İdlib'in hava sahasının kontrolü Rusya'da.
Tamam.
Yani Rusya istediği zaman hava sahasını açıyor, istediği zaman kapatıyor. Ve bunu da diplomatik koz olarak Ankara'ya karşı kullanıyor. Mesela Afrin operasyonu esnasında, Zeytin Dalı esnasında e, operasyonun başlangıcında açtı. Biz o sayede çok hızlı ilerledik. Ama ne zamanki birliklerimiz Afrin'e geldi, o zaman kapadı, bizim ilerleyişimiz durdu. Şu anda da Rusya İdlib'i bize açmıyor. Yaralı tahliyesinde bile açmıyor. En son on bir Eylül olayında yaşadık. on bir Eylül'deki üç şehidimizde yaşadık. Yaralı tahliyesi için e, Rusya'nın e, bu talebin kendilerine, Rusya'ya iletildiğini, fakat Rusya'nın hava sahasını dahi açmadığını biliyoruz. Komutanların emeklilik talebiyle de bu olayı E, bir ilişkilendirelim. Şimdi buraya baktığımız zaman kırmızı bölgeler Esad güçlerinin kontrolünde. Kırmızı bölgede Surman, Teltukan, işte Ader ve Hantuman'da Türk bayrakları görüyoruz.
Surman burada, Teltukan, burası Hantunan.
Bunlar e, boşaltılan üs bölgeleri.
Burada kontrol mü yapıyor?
Yok, şu, şu anda hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Bunlar e, şu anda boşaltıldı.
Tamam.
E, şimdi biz Şubat iki bin yirmideki İdlib'deki çatışmalardan sonra hatırlayalım, Mart iki bin yirmide Soçi'de Ruslarla oturduk ve bir İdlib mütabakatı yaptık.
Tamam.
Bu kapsamda e, Kasım iki bin yirmide
Biz o kadar o kadar detayı aklımızda tutamayabiliriz Metin Bey.
bu üs bölgeleri vardı. Bunları boşalttık.
Bunların hepsi şu anda boşaltıldı.
Boşalttık.
Tamam.
Kasım iki bin yirmide boşalttık.
Yeşil bölgedeki Türk bayrağı noktalarında mı varız şu anda?
Ee, evet, yeşil bölgede varız. Bu yeşil bölgede de şu aradaki koyu yeşil bölge önemli. Burası meşhur M dört yolu. Lazkiye'den çıkıyor. İdlib üzerinden işte e, Halep'e bağlanıyor. Bu M dört yolu işte bu Soçi Anlaşması'nda, Mart iki bin yirmideki anlaşmada altı kilometre kuzeyi Türkiye, altı kilometre güneyi Rusya'nın kontrolünde bir çatışmasızlık bölgesi olarak e, teşkil edilmişti. Fakat burada bu bölgede bütün kötü kişiler, gruplar temizlenecekti. Bütün silah sistemleri toplanacaktı ve İdlib'in güneyini koruyan bu bölgede böyle bir çatışmasızlık hali olacaktı.
Yani ılımlılarla teröristler bunu da Türkiye yapacaktı.
Birbirinden ayrılacaktı. Rusya ile birlikte ama öncelikli Türkiye, ama yapamadı.
Rusya'ya verdiği söz buydu. Ben bunu hallederim dedi.
Olmadı. Ama olmadı. Bir sonraki belki haritaya geçebiliriz.
Peki.
Şimdi bu harita daha önemli. Ee, daha detaylı bakıyoruz. İdlib ve güneyini görüyoruz. Buradaki kırmızı noktalar açık kaynaklarda da geçiyor. Ee, Türk üs bölgelerinin olduğu yerler. Ee, burada e, hatırlayalım. Bu on bir Eylül'deki üç askerimizin şehit olduğu saldırı İdlib'le Biniş arasında oldu. Ee, Biniş, İdlib arası bu yol üzerinde oldu.
Şu ikisi arasında. Ha?
Ee, şimdi burada gene tahliye ve takviye olayına bakalım. Şimdi İdlib'de bu dağılmış olan üs bölgelerinde askerlerimiz bir rotasyonlarda, yani belirli sürelerle değişiyorlar. Orada ister istemez karayolları üzerinde konvoylar oluyor. İkincisi lojistik akış var. Bu üs bölgelerine mühimmat gidiyor, benzin, akaryakıt gidiyor, yiyecek gidiyor. O lojistik akış var. Üçüncüsü de güvenlik ve bu ateşkes gözlem kapsamında devriyeler yapıyorlar. Devriye faaliyetleri icra ediyorlar. Bu kapsamda sürekli yollarda bizim araçlarımız var. Ama dediğim gibi bu araçlarımız bir hava savunma şemsiyesi olmadan hareket ediyorlar. Tam da işte on bir Eylül'deki saldırıda, o saldırıda bu yol üzerinde, İdlib'de Biniş arasındaki yol üzerinde giden bir askeri aracımıza, zırhlı aracımıza antitank füzesi atıldı. İşte Ebu Bekir e, Sıddık Tugayları, işte seriyesi gibi bir grup üstlendi. E, fakat bu grubun bu e, antitank füze sistemini buraya nasıl soktuğu, nasıl tedarik ettiği, bu operasyonu nasıl yaptığını detaylarını biz bilmiyoruz. Ama şunu da biliyoruz, yerel kaynaklar bunu söylüyorlar. Özellikle İdlib'in güneyinde, bizim üst bölgelerimiz çevresinde. Ben buna Rusya'nın askeri mühendisliği diyorum. Ee, yani özel askeri şirketler, paralı askerlerin de çok aktif e, görev aldığıyla alakalı sahadan gelen net veriler var. Şimdi hikaye şu, e, iki önemli şey oluyor İdlib'de son beş altı aydır. E, hava sahasında e, Suriye uçakları modernize ettikleri yeni sistemleri MiG yirmi dokuzları kullanıyorlar.
Bir önceki haritaya gelelim yine.
Bir önceki haritaya geçelim.
Hı. Metin Bey, şunu soracağım. Şu anda Suriye, Esad rejimi,
Yeni bir açıkçası taarruz hazırlanıyor.
Esad rejimi buradaki bütün radikal örgütleri Türkiye ile arasında bu bölgeye sıkıştırmış durumda mı?
Evet. Evet.
Sıkıştırmış durumda. Biz o yüzden mi adeta Afganistan gibi diyoruz?
Evet.
Peki buradan nasıl çıkacak Türkiye?
İşte bu önümüzdeki beş on senenin sorusu Gökmen Bey. Yani burada şimdi hikaye ne biliyor musunuz? İlk, ilk, ilk düğmeyi yanlış ilikledik.
Suriye Dışişleri Bakanı işgalci güç olarak niteledi ve gidin diyor. Rusya istiyor mu Türkiye'nin burada kalmasını?
Gömleğin ilk düğmesini, evet.
Rusya yakında buradaki gruplara yönelik geniş kapsamlı bir saldırı gerçekleştirirse ne olacak? Türk askeri ne yapacak burada?
Ben şimdi olacağı söyleyeyim size. Zaten onun sinyallerini alıyoruz. E, bu beş altı aydan beri işte Suriye savaş uçakları dedim aktif şekilde e, buradaki bölgeleri bombalıyorlar ve çoğunlukla da artık bizim üst bölgelerini taciz etmeye başladılar. Bu da önemli yeni bir gelişme. Askerlerimize çok yakın e, mesafelere, e, hedeflere atış yapıyorlar. Normalde mesela silahlı kuvvetlerin e, talimnamelerinde e, bin beş yüz metre, bir buçuk kilometre mesafeye kadar bir e, düşman hedefinin yanında dost unsur varsa hava taarruzunu yapamazsınız. Hava kuvvetlerini kullanamazsınız. Hani burada mesela birliklerimize altı yüz sekiz yüz metre yakına kadar e, Esad güçlerinin ve Rus e, savaş uçaklarının hedefleri bombaladıklarını biliyoruz. Bir de bu e, terör örgütü, radikal grupların e, korunabilmek için bu hava taarruzlarından birliklerimize, üst bölgelerimize yakın e, barınmaya çalıştıklarını da biliyoruz. Bu da ister istemez riski bize doğru getiriyor.
Durum kritik.
Durum kritik.
Durum kritik.
Yığınaklanması devam ediyor. Onu özellikle söyleyeceğim.
Bir ama Metin Bey bir araya gideyim.
Buyurun.
Bir araya gideyim. Aranın ardından hakikaten son derece kritik bir konu sayın seyirciler. Hal böyleyken e, Putin'le görüşme.